Bana en son şeyde üniversite sınavına hazırlandığım yıl Kur'an'ı okutmuşlar, şey yapmışlar, şeye geldiler. E, nedir onun adı? Duasına geldiler. Arkadaşları topladım, duasını yaptık. Ondan sonra evden dışarı çıktık bir hava alalım diye duadan sonra. Babam aradı, oğlum sınav sorularını çalmışlar bir <laughs> sınav ertelendi diye. Yani e, önce arkadaşlar tevekkül var, tevekkül. Tevekkül nedir? Önce sen işini yapacaksın, tamam mı? İşini yapacaksın. Yani eşeğini kazığa sen bir bağlayacaksın. Ondan sonra Allah'a bırakacaksın işi. Bu iş bu. Tamam mı? Yani öyle duayla muayla olacak bir iş değil bu. Çalışacağız. Silahı alacaksın eline. Ateş. Ateş oğlan. Bak ya güzelliğe bak. Güzellik acaba kitabın renginden mi yoksa şuradaki bir şu bıyığın üstünde bak. Bıyığı da şey gibi yaptırdım burada. Onu fark ettiniz mi? Tersi gösteriyorum size. Şey gibi, kanat gibi, şey melek melek, matematik meleği mübarek ya. <laughs> Evet arkadaşlar, aha da hanım arıyor. Hanım arıyor. Oo, neyse videodan sonra bakacağız. Videodan sonra bakacağız. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Ne gevezelik.